Müslümana en fazla vesvese, taharet, abdest meselelerinde gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vesvesenin yollarını kapattı. Efendimiz Aleyhisselam'da vesvese olmaz. Fakat o ameliyle, duruşuyla sahabe-i kirama radıyallahu anhum hazaratına vesveseden nasıl kurtulacaklar? Bunu hem sözleriyle hem amelleriyle gösterdi. Efendimiz Aleyhisselam taharet alır, ondan sonra fercin olduğu bölgeye, elbisesine su dökerdi. Neden bunu yapardı? Helaya giden birisi helaya çıktıktan sonra acaba idrar damladı mı damlamadı mı diye vesveseye kapılmasın. Orada bir miktar su damlatarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam esasında vesveseli Müslümanların bundan nasıl kurtulacağını onlara göstermiş oldu. Bunu yapan kim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dini bize öğreten, yani idrardan vesaire necasetlerden nasıl kurtulacağımızı telkin eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapıyor. Yani bu dini onun yaşadığı gibi yaşarsak o zaman selamete ulaşabiliriz. O halde bir Müslüman şöyle bir düşünceye mahkum olmayacak. Acaba idrar damladı mı? Üzerimde necaset var mı yok mu? Bundan kurtulamıyorsa o zaman helada istibradan sonra oraya birkaç damla, belki biraz daha fazla su damlatıyor. Fercinin olmuş olduğu o bölgeye idrar nereden çıkıyorsa onun karşısına oradaki su acaba nedir diye şeytan ona vesvese tazyikiyle geldiği zaman o benim damlattığım sudur diyecek. Bu şekilde vesveseden kurtulacak. Bununla alakalı çok hadis-i şerif var ama bir tanesi Hakem bin Sufyan'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ bâle tevadda'a ve nesaha ve izâ bâle tevadda'a ve nadaha farcehu, bevlettiğinde abdest alır ve aleyhissalatü vesselam fercine birkaç damla su damlatırdı. Bu şekilde vesveseden kurtulmuş olur. Abdestten sonra da acaba buradan idrar çıktı mı çıkmadı mı, abdestim bozuldu bozulmadı mı diye bu vesveselerden de kurtulmuş olur.